Atlar start hakemi emrinde. Start verildi ve Çakabey koşusu başladı. Ağakaraca bir boy kadar geride kaldı. Orta kulvardan gelen üç numaralı Dayıbey koşunun liderliğini alıp yarım boy kadar fark yaparken iki numaralı Atom Karınca geldi. İkinciliğe girdi. Temiz Su bariyer dibinde üçüncülükte. Bunun hemen sağrısında altı numaralı Yelgeçen, onun bir boy kadar gerisinde dış kulvarda Zaman Rüzgarı, grubun gerisi Ağakaraca sırasıyla bin dört yüz geçirdikten sonra tempoyu arttıran iki numaralı Atom Karınca geldi, liderliği aldı. En dış kulvardan gelen Zaman Rüzgarı iç kulvarda Dayıbey ikilisi onu takip ediyor. Orta kulvarda Yelgeçen Ağakaraca ve hemen yanı Temiz Su. Tekrar Dayıbey geldi bin iki yüzden sonra. Şimdi Atom Karınca'dan liderliği alıp farkı yarım boya kadar çıkarttı. İki boy kadar geride beş numaralı Zaman Rüzgarı. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Temiz Su, dışında Ağakaraca ortalarda Yelgeçen sırasıyla son bir metre geçiliyor. İç kulvarda Dayıbey kaçıyor. Dışında Atom Karınca bu safkanı takip ediyor. Onların dört boy kadar gerisi Zaman Rüzgarı, beş numaralı Zaman Rüzgarı üçüncülükte. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde Ağakaraca dördüncülükte. Daha sonra Temiz Su ve Yelgeçen sırasıyla son sekiz yüz geçirdikten sonra orta kulvardan gelen Atom Karınca iç kulvarda Dayıbey mücadelesi devam ediyor. Bu safkanın iki boy kadar gerisi Zaman Rüzgarı Ağakaraca ile üçüncü ve dördüncülükte. Ondan üç boy kadar gerisi Temiz Su grubun gerisine Yelgeçen sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliyoruz. üç numaralı Dayıbey bir boy kadar koşunun lideri. iki numaralı Atom Karınca takipte. Zaman Rüzgarı Ağakaraca üçüncü ve dördüncülükte. Daha sonra Temiz Su grubun gerisine Yelgeçen sırasıyla son viraj dönüyor sayın yarışseverler. İç kulvardan dönen üç numaralı Dayıbey koşudaki liderliğini korumaya çalışır orta kulvardan. beş numaralı Zaman Rüzgarı, Atom Karınca ve Ağakaraca atak yapıyorlar. Son dört yüz metre geçiyor. İç kulvarda Dayıbey koşudaki liderliğini koruyor. Orta kulvardan beş numaralı Zaman Rüzgarı, dış kulvardan Atom Karınca, en dış kulvardan Ağakaraca atak yapıyorlar. Son iki yüz metreye doğru üç numaralı Dayıbey liderliğini korumaya çalışıyor. Zaman Rüzgarı orta kulvardan, Atom Karınca dış kulvardan, Ağakaraca onun dışından geliyor. Son iki yüz geçiriyor. İç kulvarda Dayıbey liderliğini koruyor. Zaman Rüzgarı, Ağakaraca ve Atom Karınca geliyor. üç numaralı Dayıbey liderliğini korumaya çalışıyor. Zaman Rüzgarı geliyor. Dayıbey direniyor dışarıdan da Ağakaraca geliyor. En dış kulvardan Ağakaraca geliyor. Dayıbey direniyor, Ağakaraca geliyor. Dayıbey direniyor. Ağakaraca geliyor. Zaman Rüzgarı üçüncü olurken Atom Karınca da dördüncü oluyor. Çakabey koşusunda bir numaralı Ağakaraca ve üç numaralı Dayıbey birinciliği varış hakemleri bildirecek.